Şanlıurfa'da yoğun yağış sonrası çamurlaşan yollar Karaköprü Belediyesi temizlik işleri tarafından temizlenerek vatandaşların çamurlu yollarda sorun yaşamamasının önüne geçiliyor.
Hafta sonu etkili olan yağışlar nedeniyle Karaköprü'de bazı yollarda ve kaldırımlarda çamur birikmesi oluşurken Karaköprü Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yağ sonrası oluşan çamurlaşmayı temizlemek için hemen çalışmalara başladı. İlçe genelinde özellikle yağış nedeniyle çamurlaşan cadde, sokak ve yollarda temizlik çalışmaları gerçekleştiriliyor. Ekipler yollarda ve kaldırımlarda biriken çamuru yıkama ve süpürme işlemiyle temizlerken ana arterlerde de tazyikli suyla yıkama işlemi yapılıyor.